Ümmehâtü'l-Mü'minîn ifadesi, Peygamber Efendimiz'in eşlerini anlatmak için Kur'an'da geçen şerefli bir unvandır. Bu hanımlar sadece eş değil, ümmete annelik makamıyla onurlandırılmış özel şahsiyetlerdir. Her biri İslam tarihine damga vurmuş, örnek ahlaklarıyla insanlığa ışık tutmuştur. Hz. Hatice radıyallahu anh ilk eşi ve ilk Müslüman. 25 yıl süren evlilikleri boyunca başka kadınla evlenmemiştir. Efendimiz onu ömrü boyunca unutamamıştır. Hazreti Sevde radıyallahu anh, hicretten önce Efendimizle evlendi. Yaşlı olmasına rağmen sadakatiyle örnek olmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, en çok hadis rivayet eden annemiz. İlimde, zekada ve anlayışta eşsizdir. Peygamberimiz onun odasında vefat etmiştir. Hazreti Hafsa radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in kızıdır. Kur'an'ın toplanmasında önemli bir rol oynamıştır. Hazreti Zeynep binti Huzeyme radıyallahu anh, yoksulların annesi olarak bilinir. Kısa süreli evliliklerine rağmen hayırseverliğiyle anılır. Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh bilgeliğiyle tanınır. Hudeybiye Antlaşması'nda Peygamberimize verdiği akılla öne çıkar. Hazreti Zeynep binti Cahş radıyallahu anh, Kur'an'da ismi geçen annelerimizdendir. Allah'ın emriyle evlenmişlerdir. Hazreti Cüveyriye radıyallahu anh, Beni Mustalik kabilesindendi. Onunla evlilik birçok esirin serbest bırakılmasına vesile oldu. Hazreti Ümmü Habibe radıyallahu anh, Habeşistan'da İslam'ı koruyan ilk mümin kadınlardandır. Babası Ebu Süfyan'dır ama o iman yolunu seçmiştir. Hazreti Safiye radıyallahu anh, Yahudi kökenlidir. Efendimiz onun gönlünü kazanarak İslam'a kazandırmıştır. Hazreti Meymune radıyallahu anh, son evlendiği annemizdir. Evlenmeleri kabileler arası dostluğu artırmıştır. Bu annelerimiz hem peygamberimize destek olmuş hem de İslam toplumunun ahlak, sabır ve sadakat örnekleri olmuşlardır. Onları tanımak bize hem tarih hem de maneviyat kazandırır. Onlar bizim annelerimizdir, örneklerimizdir, rehberlerimizdir. Allahu Teala hepsinden razı ve memnun olsun.
VerHuda hayır için yayındayız.